Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle geçirdiğimiz pandemi döneminde özellikle okula yeni başlayan çocuklarımız için yapılışı son derece kolay, herkesin evinde yapabileceği maske yapımını paylaşacağım. Elbette bu günler geçecek. Fakat bu zor günlerde çocuklarımızın özellikle okulda kullanmak zorunda olduğu maskeleri ne kadar eğlenceli hale getirirsek bu süreçte onlar için o kadar iyi geçer. Ben bu maskenin yapımında standart ölçü tercih ettim. Sizler çocuklarınızın ağız ölçüsüne göre ayarlayabilirsiniz. Evet, ölçülerimiz 16 ve 14 santim arasında. Tüm kumaşlarımı bu şekilde hazırlıyorum. Ölçüye göre hazırladığım kumaşları 3 kat aynı ayarda iğne ile tutturuyorum. Tüm kumaşlarıma bu işlemi uyguladıktan sonra kenarlarından dikmeye başlıyorum. Kenar hazırlıklarında tüm maskelerime aynı işlemi uyguluyorum. Ben maskelerimi kumaşla hazırladım. Sizler evde değerlendirmek istediğiniz çarşaf, tişört vesaire neler varsa onları da kullanabilirsiniz. Farklı şekilde tercih ettiğim kumaşlarımı aynı ayarda dikmeye devam ediyorum. Denediğiniz tasarımları Instagram veya Facebook hesabımdan bana ulaştırabilirsiniz. Evet, maskelerin ilk aşaması bitti. Şimdi iğneleri topluyorum ve kenar dikimine başlıyorum. Evet arkadaşlar, maskenin dört bir kenarını çevirecek şekilde biye geçireceğim şimdi. Biye diye hazırlanmış bir kenar malzemesi var. Bunu da sizlere bu şekilde göstereyim. Tam arasına geçirecek şekilde iğneleyerek dikmeye başlıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı unutmayın.
Maskenin dört bir tarafına biye geçirerek diktik arkadaşlar. Şimdi kulağımıza gelecek tarafı lastik olmasın diye ben penye ip tercih ettim. Her iki tarafına uygun ölçüde ileri geri şeklinde dikiyorum. Evet, dikim aşaması bitti. Şimdi kenar ipliklerini temizliyorum ve sizlere bu şekilde maskelerimi göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, maskelerimiz bitti. Son derece şirin ve kullanışlı olan bu maskeleri sizlerin de kendiniz ve çocuklarınız için mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu süreçte çok zor günler geçirdik. Dilerim en kısa sürede atlatırız. Ülke olarak verdiğimiz bu mücadeleyi kazanmamız için lütfen maske, mesafe ve hijyen kuralına uyalım. Sizlere sağlıklı günler diliyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.